Hoş geldiniz.
Bir anda herkes böyle ittirmeye başladı. Çocukla adam dövüşmeye başladı. Ölüyordum, bıçaklanıyordum, gidiyordum.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün Aşk Sadece Bir An filmi oyunculuğu gösterimine gideceğiz. Umarım çok karışıklık olmaz. Çünkü niye derseniz dün böyle insanlar çığırından çıkmış. Sakin olun yani, o kadar gerek yok yani. Ama tabii ki de hani gitmişken görmüşken bir şansımızı denemek lazım. Büyük ihtimalle biraz bu konuda çirkefleşeceğim oraya gidince. Merak ediyorum, heyecanlıyım. Nilsu, Çakal ve Ebo'yu göreceğiz işte. Üçünü göreceğiz. Güzel olur inşallah. İnsanlar çığırından çıkmazsa, birbirine saygı duyarsa güzel olacağını düşünüyorum. Şimdi ben yıkandım. Gördüğünüz gibi saçlarım açık diyorum ya. Saçlarım... Konuşmayı öğrenmem lazım. Saçlarım ıslak. Saçlarımı kurutacağım falan filan bir şeyler yapacağım. Şu an çok tipsiz görünüyor olabilirim. Ee, şey dikkat etmeyin çok. Bir de konuşamıyorum. Sesime bir şey oldu. Neden bilmiyorum. Neyse şimdi ne giyeceğimizi seçeceğiz. Çünkü ne giyeceğimi bilmiyorum. Yani güzel olalım yani. Çünkü film üç buçukta, hatta üç kırkta. Biz bir buçukta gideceğiz A V M'ye. Bayağı yani altı yediye kadar orada kalırız. Yani anca film bitiyor zaten. Tatlı falan da yersek anca uzayacak. Şimdi ilk önce altıma giyeceğim şey kesin. Yani altıma net bir şey giyeceğim. Şunu da şöyle düzelteyim. Altıma net... Allah Allah, bir şey giyeceksiniz zaten. Şunu giyeceğim. Mavi kot. Dümdüz bir kot. Ama crop... Bilmiyorum. Şimdi seçenekleri çıkartıp göstereceğim hepsini tek tek. Arkadaşlar şimdi e, şöyle yani kot aynı kot işte üst, içime şundan giydim. Kuru crop böyle düz siyah bir şey, şurasında beyazlıklar var. Bunun düz siyah olanı da var yani. Bilmiyorum. Bir de şöyle deri ceket. Bu deri ceketimi ben sekiz <coughs> bak sesim gidiyor yine. sekizinci sınıf balon şeysim için almıştım. Güzel, seviyorum yani böyle. Bu var. Şimdi diğerine geçeyim. Böyle. Bilmiyorum ya, çok gelmişti şöyle. Sıkıntı bir tişört. Arkadaşlar şimdi ne giyeceğime karar verdim. Zaten göreceksiniz yani. Ama şimdi saat daha erken olduğu için üstümü tekrar değiştireceğim. Şimdi saçlarımı falan halledeceğim. Kurutacağım. Yani kurudu bile yani ben bunları ayarlayana kadar ama şu an karışık yani saçım. İşte halledeceğim bunları, tararım falan filan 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 filan. Öyle yani zaten çıkarken falan çekeceğim. İnşallah güzel bir gün olur. Bence güzel bir gün olacak yani. İnanıyorum. O şekilde. Arkadaşlar şimdi giyindim ettim. Ama çıkmadan önce yine bir ön saçlarımın önlerini kaldıracağım. Şu perçemleri falan. Böyle ışık daha güzel geliyor. Böyle giyindim işte. Güzel oldum bence. Ama hava ne kadar soğuk bilmiyorum. Yani bu da ceketin üstüne tekrar ceket giyersem sadece ceket taşıyacağım. Çünkü, çünkü mont taşımak istemiyorum hiçbir şekilde. Neyse.
Bence güzel oldum. Yani bence güzel. Bu ışığı çok beğendim. Her videomu artık burada çekeceğim. Neyse çıkacağız. Ya çıkacağım birazdan. Arkadaşlarımla orada buluşacağız ve gözümde leke var şu an. Neyse bu şekilde. Arkadaşlar şimdi çıkıyorum. İşte TikTok falan filan çektim. Yani hiçbirini paylaşmıyorum ama çektim yani. Şimdi çıkacağım ama üstüme maalesef mont giymek durumundayım çünkü üşürüm. Babama da sordum, o da mont giy dedi. Yani mont giyeceğim o yüzden. Elimde taşıyacağım mecbur ama. Neyse zaten oraya gidince bayağı çekerim. Gır gır şamata bir şeyler olur. Büyük ihtimalle yine geç buluşacağız. Ben erken çıkıyor gibiyim yani. Zaten yakın. Uzak değil. Minibüsle gideceğim. Umarım minibüsler dolu değildir. Çok duam o yönde yani. Ama eğleneceğimizi düşünüyorum. Umarım dualarım kabul olur. Allah'ım. İnşallah. Öyle. Erken bile çıktım yani. Asansör de buradaymış. Ya saçlarım kabardı. Neden bilmiyorum ya. Önleri de istediğim gibi olmadı. Neyse çok önemli değil. Uçlarım mı çıktı yine? Neyse şimdi de minibüse bineceğim. Umarım dolu gelmez. Arkadaşlarımı bekliyorum. Hala hiçbiri gelmedi. Ya bu grupta bir tek saate uyan benim ya. Hepsi geç kaldı. Tek başıma dolaşıyorum şu an. Çok kızı, kızıyorum şu an size izliyorsanız videoyu. Üst katında buradan da geçtiler. Neyse ben tuvalete gittim, dolaştım. Hala gelmediler. Ya buçukta buluşacaktık, saat iki oldu. Şükürler olsun geldiler arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba.
Ama Zehra ile Mel şey, İlayda hala yok.
Evet, niye bunu kadar aşağı koydum eğiliyorum.
Melisa.
<laughs> Melisa bir buçukta buradaydı. Biz bir buçukta yine evden çıkıyorduk.
Biz ikide geldik.
Evet, teşekkür ederim.
Geldik.
Çiçek alacağına oyuncak alsın daha mantıklı.
Ben değil, Allah affetsin mal. Tamam sensin özelsin, zora gelmeyen kendine gelsin. Vay vay vay.
Şimdi size çok üzücü bir olay anlatacağım. Ben sabah saçımı yapıyordum. Bakın saçım olmamış zaten. Neden? Şurası. Düzleştiricim bozuldu. Oturup ağlayacaktım.
Ben sabah duş aldım.
Sen sabah kaçta kalktın?
Oturup kabarmadım. Dokuz buçukta kalktım ben.
Ben on ikide yeni kahvaltı masasından kalkmıştım.
Bir de ben kahvaltı etmedim. Bir de şey ne diyecektim ya? Ne diyecektim?
Ben on tane kıyafet değiştirdim. Arkadaşlar sayımız arttı ama hala bir kişi eksik ve bir saat geçti. İlayda o da geldi. Şükürler olsun.
Bir saat beş dakika geçti.
Evet. Bu arada iyi ki erken buluşalım dedik.
Kanka zaten Zehra bana dedi ki ikide buluşalım diye dedi. Çünkü iki, iki buçuk desek üçte falan gelirdik yani.
Evet.
Ay.
Ben oraya sansür atarım. Şey bir de çocuk diyor kolay gelsin.
Abi bakın çok komik.
Bir tane çocuk Eylül'ün istesini istedi, sonra dedi ki kolay gelsin.
Oh güzeller güzelim.
Kolay gelsin. Sağ ol, sağ ol.
Kolay gelsin.
Altına kadar abi. Ben hep aşağıdan çekiyorsun. Neyse seni geberteceğim ya.
Evet ya, ben kendim ben de gıdıklı çekiyorum, o yüzden bazı yerleri koyamıyorum çok gıdığım gözüktüğü için. Böyle çekeceğim.
Mesela bak sen az önce dedin ya oraya sansür koyacağım diye. Ben de izleyen olsam orada ne dediklerini çok merak ederdim.
Ben diğer videomda da sansür koymuşum. Ben hep sansürlük şeyler diyorum. Aslında orayı kesebilirim ama sen hayır sansür koyacağım, merak etme. Zehra. Zehra. Vlogum bugün seni görmedi.
Kim?
Vlogum.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Melisa'nın kanalına ve vloguna hoş geldiniz. Birazdan Ebo'yu görebilirsiniz burada. Göreceksiniz. Nokta.
Göreceksiniz zaten ama konuşabilir yani kameraya. İnşallah, evet.
İnşallah, inşallah.
Mesela bakın bu ben.
Oha.
Yani. E, bu Eylül'ün Instagram'ı isteyen çocuk bu da Eylül.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Tamız.
Tamam. Evet. Tamam. Tamam. Kanka.
Arkadaşlar yine geç kaldık yani.
Şaşma. Her yer.
Geç kaldık çünkü neden geç kaldık ya? Ha, bayağı geç kaldık işte. Şimdi gidiyoruz, yirmi dakikamız falan var. Çok heyecanlıyım. Şey aşırı kalabalıklaşmış. Bir anda coşmuş yani.
Parlak mont. Herkes parlak mont giyiyor.
Hayır, kekollar gel, izin vermiyorum. Onlar gelemez.
Erkekler gelmesin.
Ama gerçekten çok kalabalık.
Birazdan çok heyecanlıyım. Bekliyoruz.
Güvenlikler falan burada duruyor.
Ya ben öpeceğim ya.
Az önce bizi çektiler. Böyle kamerayla kendi bizi Bizi mi çektiler?
Evet kanka, etrafı çekiyorum.
Evet böyle çekiyorlardı.
Görmedim hiç.
Biz kabak gibi çıktık bir de.
Ya poz verirdim söyleseydiniz ya.
Şaka mı ya?
Aşırı kalabalık. Neyse çoğunluk kızsa sıkıntı yok.
Evet bayağı kız var. Ben sevindim.
Erkek olmasın.
Erkek olmasın. <laughs> Erkek. Böyle benim erkek.
Erkek niye olsun?
Erkekler öyle bir şey.
Erkekler.
Arkadaşlar sinema burada. Tenhada bekleyin diyorlar. Bizi uyarıyorlar.
<laughs> Hayır.
Hayır beklemeyeceğiz.
Hayır.
Çok heyecanlıyız. İçeri dalacağız.
Hayır.
Evet sıfır beşte çekiyorum. <laughs> Heyecanlıyım ya. Vay halimize gerçekten.
Ay korktum ya.
Ay çaktırmayın çaktırmayın.
Kanka D, D on sekiz on dokuz. Oğlum tamam.
Bu ne abi?
Kanka aşağıdayız biz, aşağıdayız.
Ay, arkadaşlar çok kalabalık ve buradan bence bence fotoğraf çekilelim.
Kanka gayet öndeyiz bu arada ya. Tamam güzel yerdeyiz yine de. Ben atlasak atlarız da.
Bence de geçsek geçeriz.
Ama atlayabilir miyim?
Şu kapıda dursa kameramanım da o yüzden.
Açılmıyor.
Evet bu arada güven biz varken
Çok mantıklı kanka.
Abi fotoğraf çekmeden kapıyı açmıyoruz.
güvenlikler kim?
Bir şey diyeceğim.
Bekliyorum.
Yer, yerinize oturmaya hazır dışarı alıyoruz dediler.
Şu an geliyorlar.
O yüzden bekliyorum.
Cilt tazeliyoruz.
Of, çok yoruldum. Bunlar başladı, hala gelmediler.
Arkadaşlar çakal geldi. <laughs> Çakal geldi.
Evet, çakal geldi. Ama hala
Fotoğraf çekebilir miyim? Ya ne alaka kanka?
ama hala diğerleri gelmedi ya.
Aşkım mum gibi eriyorum sana. Sen
Arkadaşlar sizleri canlı canlı etkileşime girmeye görmeye geldik. Geldiğiniz için çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir film hazırladık. Sizlerle bir fotoğraftan sonra burayı isteyeceğiz.
Oğlum bak gitgide yaklaşırsın, gelme. Geride kal.
Hadi öpüyor musun? Emirhan, Emirhan'a gel.
Kavga çıktı.
Arkadaşlar ölüyordum, bıçaklanıyordum, gidiyordum.
Biz ülkecek her şeyin bokunu çıkarıyoruz. Çocuk neye bindi? Neydi o?
Üstüne bindi.
Pankartın üstüne bindi yani bildiğin.
Sonra hayır o, o değil, bak anlatıyorum.
Sonra bıçak var dediler, tamam mı? Bıçak var dediler bize. Güvenlik bir tane çocuğu yakasından tuttu, ittiriyordu. Biz de orada geri düştük.
Ay dur flaşı açayım bekle.
Evet Melisa, olay nasıl gerçekleşti?
Bakın şimdi ben önde duruyordum, tamam mı? Ondan sonra e, öne yanımdaki çocuklar aşırı kuduruyordu. Sürekli olarak güvenliklere laf atıyorlardı. Böyle sürekli olarak güvenliklere laf atıyor. Onlar da ona bulaşıyordu. Sonra bir tane adam çok gergindi. O bir anda herkes böyle ittirmeye başladı. Bir tane çocuk pankartın üstüne çıkıp oradan aşağı atladı. Ondan sonra abiler çok sinirlendi.
Kaçtı sonra.
Abi bir anda ittirmeye başladı. Herkes geri geri devrildi. Ben çok böyle şöyle oldum, şöyle döndüm. Sonra devrilmedim yani orada. Sonra çocukla adam dövüşmeye başladı. İkisi de yere düştü.
Ne?
Evet. <laughs> Çocukla adam, iki güvenlik bir çocuk. Adam yere düştü. Çocuk üste çıktı. Adam sonra tekrar üste çıktı. Sonra <laughs> sonra çocukta bıçak falan filan varmış. Kötüydü yani.
Ben de her şey, yani bütün ortamı birbirine kattım, bıçak var falan diye.
Kanka elim ağrıdı.
Öyle geçti yani.
Çok kötü. Hem ağlıyorum hem gülüyorum. <laughs> Ya gitmişler, öldürmüşler ya. Ya kıyamış ya, üzümlü kekimi ağladı. Ben böyle bir şey görmedim.
Ee, bu kattakine gidelim gel.
Arkadaşlar.
Böyle biten filmlerden nefret ediyorum. Böyle biten hiçbir film. Gitmeyin, tamam mı? Sinir oldum ya. Allah, bir de Eylül bana soruyor ağlıyor musun? Ben daha çok ağlamaya başlıyorum. Bakın ben o sahnede gülmekten patladım.
Gülmekten patlıyorduk.
Hayır, bu arada o bağırdığı sahne dışında gayet kötüydü bence. Gerçekçiydi yani. Asıl beklerken göz açmış. Kız, kız neşesini.
Al. Kız aşağıda.
Ama var ya bugün asla unutamayacağım. O kadar olaylı.
Bıçaklı şey bir şey bir şey bir şey falan oldu.
Ben şarjım beş ve aç hayvan olduğumuz için tabii ki de yemek yani. Çok olaylı bir gündü. Bayağı yani eziyordum. Şansa bala bıçaklanmamışım. Bilmiyordum bıçak olduğunu yani.
Ben öne çıkanları mı ekleyeyim mi size?
Ekle bence, ben ekleyeceğim.
Yani
Çakal ve Ebo'yu falan paylaştık. Öndeki kızlardan airdrop falan istedim. Güzeldi. Eğlenceliydi. Ama oradakiler çok şımardığı için hemen gittiler. Çok az durdular. En az bizde durdular. Ama olsun yani. Şarjım çok az yedik şimdi. Bayağı yedik hem de. Gideceğim. Saat yedi oldu.
Arkadaşlar bugün pedofillerle, erkeklerle, salak insanlarla uğraşmaktan bıktık.
Bütün gün beraberdik. Evet.
Evet.
Bir tane çocuk bana mal mal bakıyordu. Ben dedim ki döndüm ne oldu yaptım.
Sabah ne oldu biliyor musun?
Hiçbir şey diyemedi.
Sabah bak teyzem bize tamam. Dedi ki ay çok güzel oldunuz dedi. Dedi ki erkekler sizin peşinizden koşacak dedi. Ben dedim ki teyze ne alaka bizim peşimizden niye koşsunlar dedim. Teyzem dedi gerçekçi.
Zaten çok güzel olduğumuz için maşallah.
Teyzem sabah dedi ki çok güzel oldu dedi.
Hayır buna bak. Götünüzü kaşıyın, götünüzü kaşıyın.
ben bir kere kaşıyacakken burada.
Arkadaşlar tam çekerken şarjım birdi ve kapandı.
Gene ben.
Ve yine günün sonunda suda <laughs> kahve içtik şimdi. Elitto mekanlarda. Ama o sırayı çekmedim ve çok üşüyorum. Soğuk ve şu an tipim kaydı.
Evet bayağı soğuk.
Bütün gün ayaktaydım çünkü yani. Bütün gün. Yani. Of. Bugün bayağı değişik bir gündü. Yani yaşamadığım şey kalmadı.
Harbi bıçaklanıyordu kız yani. Böyle bir şey olamaz.
Evet yani bir de hüngür hüngür de ağladım Zehra ile birlikte. Şuraya fotoğrafı koyuyorum.
Şöyle koy.
Öyle yani. Sonra bir de şey yaşadım. Bir tane tanıdığım bir kız vardı ama Instagram'dan takip yani tanıdığım mısı bir şey.
Hmm, tanıdık.
Sonra arkamı döndüm kız, bir şey diyordum. Ben orada herkese bir şey diyordum yani tanımadığım herkese. Herkese konuştum yani. Sonra döndüm, aa sen Azemina Melisa'sın yaptı. Ben dedim ki evet sen de nısın dedim. İsmini söyledim işte. Sonra orada bir gülümseşme meydana geldi. O da değişik bir andı yani. Öyle yani.
Öyleli.
Evet.
Ve biz bugün iki gündür arda arda aynı, yani benzer rüyaları görüyorum. Bence olacak.
Bir de ben görmüyorum <laughs> su.
Ben Neyse şey, karşıdan uzaktan kardeşlerim geliyordu. Ben de hemen onları tanıdım. Bağırdım. Onlar da bağırdı. Bağırarak birlikte anlaştık. Çok komik bir anda.
Bakın ne çıktı. <clears throat>
Aa, kırmızı çıkmış. Bir tane çilekli var, o da çok tatlı.
Çok tatlı.
Ya keşke oturunca açsaydık.
Bakıyorum hemen.
Sonra kardeşimi kandırmışlar.
Çilekli.
O çocuğu var ya, döveceğim gerizekalı.
Ya şu çıksın istiyordum.
Belli zaten şerefsiz oldu.
Şu. Şu kürklü. Gözükmüyor ki.
Ay o da çok güzelmiş.
O çok güzel. Onu istiyorum.
<laughs>
<laughs> Diyorum. <laughs> Emre Durmuş.
Abi bana onu ver.
Oğlum bir şey diyeceğim lan. Aklına bir teori diyorsun. Bu abi bana altmış liraya verdi ya. Hani normal seksen doksan lira mı neydi? Ya bu ihbar ederse beni ya zorla çaldı bu kız paramı evet falan ne yapacağım?
Sen nasıl ihbar? Sen nereden tanıyor da ihbar etsin?
Ya abi yapabilirler yani. Der. Nerede okuduğumu sordu. Beşir Balcıoğlu'ndan bir kız. <laughs> Zorla zorla yumurta çaldı.
Bütün okulu arıyorlar. Arkadaş da Süleyman Nazım'da.
Abi böyle insanlar var, yapabilirler yani.
Paranoyaklık.
Yani korkuyorum.
Bugün benim Çakal'ın filminde kendimi Emirhan'ın yerine koydum. <laughs> Şey yapmam gibi bir şey.
Salaksın çünkü.
Allah'ım. Sonra neyse.
Susadım, içebilir miyim?
Ay, hiç hiç. Ay çıktı. Ama ben bunu istiyordum. Benim en sevdiğim bu.
Ver bakayım.
Bunu da arkadaşlar şimdi eve dönüyorum. Saat on oldu. Gerçekten birden beri dışarıdayım. Ve dizlerim ağrıyor. Gerçekten bugünün hakkını baya baya verdim. Baya verdim. Şimdi eve gidip te- şey video editleyeceğim falan. Gerçekten güzel bir gündü. Çok olaylı bir gündü. Ben o kavga esnasında çok çekemedim. Çünkü güvenlikler ittiriyordu. Ben hatta yere düşüyordum. Abi çok kuvvetli ittiriyordu gerçekten. Sonra orada bir tane keko sürüsü vardı. Ben onlarla yan yanaydım maalesef. Biraz şanssızdım. Onlardan birinde bıçak varmış. Gerçekten. Arkada diyorlar ki ben bıçak olayını falan hiçbir şey duymadım o sırada. Sonra e, bir anda abiyle ikisi çocuk, güvenlik ittirdi diye çocuk yere düştü. Kalktı, kavga etmeye başladı. İki, bir tane güvenlik kavga etmeye başladı. Güvenlik de üst üste alt alta düştüler böyle bayağı. Sonra diğer güvenlikler çocuğu tutmaya çalıştı. Çocuğu böyle kollarının arkasına şöyle koydular. Elinin arkasına koydular, böyle suçları götürdüler ya. Öyle çıkardılar sonra. Bileti olmayan saçma salak insanlar girmişti. Yığılma vardı. İğrençti yani o kısım. Ama onun dışında güzeldi ama sadece cıvkı çıktı yani. Ben mesela karşı A V M'de daha veletler varmış. Bizde güzel insanlar vardı. Ben orada bayağı kızlarla falan tanıştım. Çok iyi insanlardı. Bayağı herkese sohbet falan ettim. Hatta bizim buradaki okullardan bazı birkaç kişi falan vardı. Onları tanıdım falan. Hani kız erkek fark etmez, herkese kanka olduk. Çok samimi bir ortam oldu yani. Ama yığılma olmasaydı iyiydi. Ben önümdeki çocuğa demiştim. Dedim ki sen fırla demiştim. Ben de fırlarım demiştim. Ama o fırlamadı.
Ben de o yüzden fırlamadım, korktum. <laughs> Biraz. Neyse, vlog bu kadardı. Yine biraz çok konuştum. Zaten bunları anlatmıştım ama yine anlattım yani. Olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Darısı diğer şeylerde. Ah, bu arada Prens'teki Giray var ya, başroldeki adam. Prens yani. Bana selam söylemiş. Çok öpüyorum buradan onu. Yani sanki görecek de. Neyse. Teşekkür ederim. Böyle izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Kendinizi üzmeyin. Saçma salak nedenlerden. Hayat kısa. Bunu bir daha yaşamayabilirsiniz. Belki bu üzüntüyü yaşamanız gerekiyormuş da olabilir. O yüzden bir şeyler için kafanızı takmayın yani. Relax olun. Tatil böyle bir şey. Yani. Öyle görüşürüz. Çok boş yaptım ya.